Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün evimdeyim. Şimdiden size Ramazan bayramınız mübarek olsun diyorum. Orucunuz, oruç tutanlara Allah herkes orucunu kabul eder inşallah. Arkadaşlar, Ramazan bayramında biz süslemeler falan arkadaşlarımla birlikte yapacağız. Hatta yarın yapabiliriz. Yarın sabah yaparız. Bayram geldi mi de hemen şeker falan toplarız. Bilmiyorum yani. O yüzden yani size haber vereyim. Like atmayı unutmayın. Bu arada lütfen abone olun bakın. Ben hastayım. Sesim gelmiyor şu an. <clears throat> Sizin aboneniz beni iyileştirir. Lütfen, lütfen bu sefer atın. Hem bu tarz videolar yani oyun falan istiyorsanız hemen yorumlara yazabilirsiniz. Yani isterseniz seri Minecraft videosu, ondan sonra seri videosu, Brawl Stars, PUBG, Anima TV'den de canlı yayın yapıyorum. Gelmeyi unutmayın. Hadi kaçtım ben. Görüşmek üzere. Allah her tekrardan sonra Allah herkesin orucunu kabul eder. Bayramda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.